Çekmeköy'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
2 sene önce büyük sağlık sıkıntılarım, maddi, manevi, bedensel her türlü sıkıntılarımla bu ürüne rastladım. İyi ki de rastladım.
Hı hı.
Bağırsak durmuştu, nefes alamıyordum, yürüyemiyordum.
Neydi asıl probleminiz?
Asıl problemimi bilmiyorum ama bağırsak çalışmıyor.
Anladım.
Çalışmıyor. Nefes alamıyordum. İşimi yapamıyordum. İş yoktu zaten, pandemi süreci. Ondan sonra arayış içerisine girdim. Nasıl iyileşirim, nasıl iyileşirim? Bunlara rastladım. Kullandım. Ne olduğunu bilmeden istedim.
Hı hı.
Çünkü bayağı bir şey denemiştim. Artık karşıma ne çıksa kullanıyordum. Bunu da kullanayım dedim ve sonuç aldım. Çok güzel sonuçlar aldım.
Ne kadar sürede sonuç aldınız?
26. gün sonuç aldım. Sonra varisimde denedim.
Harika.
Aslında inanmıyordum, varisim iyileşmez çünkü ben 15 senedir varisle uğraşıyorum diyordum. Hiçbir yol kat edemedim. Aksine daha kötü oldu. Bunu kullandığım ilk gün gece yapıştırdım ve sabah yani %50 gitmişti varisin. Damarlar şöyle damarlar küçülmüştü.
Hı hı.
Ondan sonra guatrıma denemeye başladım. Çeyrek bant yapıştırıyordum şuraya.
Üçüncü sonuç bu sizde.
Evet, çeyrek bant yapıştırıyordum.
Oo.
Çeyrek bantla 11 tane nodülden bir tane kalmış şu anda. 3 ay önce baktırdım. Tabii onu da arada bir kullanıyorum. Sürekli yapıştırmıyorum. Sıcak oluyor falan diye.
Hı hı.
Daha sonra <clears throat> sivilcelerim vardı. İri iri sivilceler çıkar ve 41 yaşına kadar hiç gitmeyen sivilceler bir anda yok oldu.
Harika.
Onlardan da sonuç aldım. Daha sonra işe başladım.